Herkese merhabalar. Türevle alakalı son videomuza geldik. Bugün grafiklerle alakalı sorular çözeceğiz. Karma test soru çözümündeyiz. İlk soruyla başlayalım. Üçüncü dereceden bir f polinom fonksiyonun grafiği verilmiş. Buna göre f dört kaçtır diyor. Tabi grafiğe baktığımızda ikide çift katlı kök olduğunu görüyoruz. Aynı mantıkla eksi dördün de tek katlı kök olduğunu gördüğümüzden dolayı eksi dört nereyi sıfır yapar? X artı dördü sıfır yapar çarpı iki kimi sıfır yapar? X eksi iki ama çift katlı olduğu için de başına yani derecesine iki yazıyorum. Toplamda üçüncü derece oldu dikkat ederseniz. Bir de sıfır verdiğimde fonksiyon dörde gidiyor. Başında bir a katsayısı olduğu için f sıfırın da dörde gittiğini biliyorum artık. Böyle baktığımızda f sıfır yani sıfır yazdığımızda burada bir a var. sıfır, burası dört oldu. Eksi ikinin karesi dört. Burası dört olacakmış. Bir tane dördü götürürsem a bir bölü dört oldu. O zaman fx'i buraya bir daha yazayım. A'yı bir bölü dört gördüm, buldum. Şimdi x artı dört çarpı x eksi ikinin karesinden istenen değeri yani dördü yerine yazabilirim. Ne olacak f dört değerimiz? Onu istiyordu. bir bölü dört çarpı. Buraya da buraya da dört yazıyorum. Burası sekiz oldu. Burası da iki oldu ama dikkat edin karesi var. ikinin karesi dört. Şunları götürdüğümde doğru cevabımızın sekiz olduğunu görürüz. Doğru cevap C şıkkı olacaktır. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Bakalım orada ne soruyor? Bu sefer e, fonksiyonun denkleminde bilinmeyen A B'ler var. Onları bulmaya çalışalım. Tabi bildiğim bazı bilgiler ne? Bunun çift katlı kök olduğu ki burada zaten açık. E, bu da kök, o da burada açık. iki burayı sıfır yapıyor demek ki. Çünkü son çarpanın kökü olmak zorunda kaldı. iki, x yerine iki yazdığımda iki a artı b'nin sıfır olması gerektiğini anlıyorum. Bir de sıfır verdiğimde eksi beş bölü üçe gidiyorum. X'e sıfır verelim. sıfır verdim. birin karesi bir. sıfır verdim. Çarpı eksi bir. Yine sıfır verdim. Çarpı b oldu burası da. Tabi bu eksi beş bölü üçe eşitse şu eksileri götürdüğümde b'nin de beş bölü üç olacağını anladım. Aslında fx fonksiyonumuzu yazmaya gerek var mı? Yok, A B ile ilgili bir soru sormuş. E burada b beş bölü üç ise iki a eksi beş bölü üç olur. İki tarafı ikiye böldüğümde eksi beş bölü altı olur. Bakın a'yı da buldum, b'yi de buldum. A eksi beş bölü altı eksi bir de b'yi yazmam lazım. beş bölü üç. Tabii onu payda eşitleyip on bölü altı yazsam daha güzel olacak. Eksi on beş bölü altı olur ki üçe böldüğümde eksi beş bölü iki cevabına ulaşacağım a eksi b için. Doğru cevap D şıkkı oldu. Şimdi üçüncü sorumuza geçelim.
Bakalım orada ne soruyoruz? Üçüncü sorudayız. Üç tane grafik, daha doğrusu üç tane denklem vermiş, fonksiyon vermiş. Bu fonksiyonların hangilerinin grafiği x ekseninin altında kalan kısmı yoktur diyor. Hangisinin grafiğinin diyor. X ekseninin altına altında kalan parçası kısmı yoktur. Yani tamamıyla x ekseninin üstünde kalacak veya teğet olacak. Birlikte bir f'i çizelim. F'i nasıl çizeceğiz? Köklerine baktığımda sıfırda çift katlı kök, eksi üçte de çift katlı kök. En büyük derece pozitif, yukarıdan geliyorum. Yani şöyle bir şey olacağım. Dikkat edersek f fonksiyonun grafiği x ekseninin altına inmiyor. En fazla teğet olmuş ama altına inmediği bir gerçek. Onu soruyor. Doğru cevaplardan biri birinci öncüldeki f fonksiyonu. Şimdi g fonksiyonuna gelelim. Onun grafiğini çizmeye çalışıyorum. Nedir kökler? Bunun deltası küçük sıfır zaten. B kare eksi dört açıdan buradan reel kök yok. X ekseninde işaretleyeceğim herhangi bir kök yok bunun. Burada iki çift katlı kök, tamam. Toplamda iki, iki de burada dördüncü dereceden her e, işaret dereceye baktığımda dört ama baş katsayıda pozitif, yukarıdan geleceğim. Yukarıdan gelirken de şurada çift katlı kök yapacağım. Sonra tekrar yukarıya gideceğim. Zaten sıfır verdiğimde dörde gittiğinde görüyorum. E, tam böyle parabol gibi duruyor benim çizimde ama öyle değil aslında. Bunun yassılaşması biraz daha e, geniş. Yani e, normal çizimi şöyle bir şey onun. Şöyle geliyor, şurada bir yassılaşıyor. Şöyle hani daha böyle yassılaşmış bir denklem gibi gözüküyor. Tam böyle parabol gibi değil de e, açıkçası bunu bir ara ezber bozanda şey yaparım. Bu grafik çizimlerini bir de çizdiririm programda. Aradaki farkı da görürsünüz. Öyle bir ezber bozan da vardı zaten. Yani gerçek şu ki bu ifade de x eksenin altına inmez. Zaten hiçbir şey yapmanıza gerek yoktu. Ne grafiği? Çünkü burası zaten hep pozitif. E bu da tam kare hep pozitif. Artı çarpı artı artı yapıyor. Çünkü delta küçük sıfırsa daima cümlesini kur, kurmamız gerekir. Daima pozitif. Baş katsayı pozitif çünkü burada, değil mi? Dikkat edin, bu ifade daima pozitif. Şu sarıya boyadığım yer pozitif. Bu da olsa olsa sıfır olabilir. Geri kalan bütün değerlerde pozitif. E, x eksenin üstünde kardeşim, bu da öyleydi. Çift kuvvet, çift kuvvet üstte. Bakın bu pozitif, bu pozitif, bu da üstte. Çünkü çift kuvvetler en fazla sıfır olur. Yani grafiğe bile gerek yok ama illa grafiklerini tekrar yapmak için h içinde x kare parantezini alayım. Bakın burada kök yok. Sıfırda çift katlı kök. Yine bu da şöyle burada bir yassılaşacak. Şöyle şöyle bir çıkacak sonra, değil mi? Bu da öyle. H için de hep x eksenin üstünde kalıyorum. Zaten grafik çizmeyi bilmesem bile pozitif çarpı pozitif pozitif en fazla sıfır olabilir. Pozitif çarpı pozitif pozitif en fazla sıfır olabilir. Pozitif artı pozitif pozitif en fazla x de sıfır olabilir. X eksenin hep üstünde kaldığını rahatlıkla anlıyorum. Dördüncü sorumuzdayız. Ne diyor? Böyle bir fonksiyon vermiş. Bu fonksiyonun grafiği de aşağıda. Dikkat ettiğimizde iki kök, o zaman fx'in içinde ikinin kökü olacağı x eksi iki çarpanı var. Eksi bir çift katlı kök yani x artı birin karesi var. Bir de bir tane baş katsayısı var ki burada da a gösterilmiş. Ben de a yazdım. sıfır verdiğimde eksi ikiye gidecek. Yani f sıfır eksi ikiye gidecek. sıfır verelim. Dikkatli olalım burada. Eksi iki olacak. sıfır verdim birin karesi. Sonuç eksi iki. A da birmiş. Demek ki bu fonksiyon aslında a bir ise eğer nedir? X eksi iki çarpı x artı birin karesi. Tabi burada A, B, C'lerin hepsini istese bunu açarım, dağıtırım, bulurum. Gerek yok çünkü f biri istemiş başta. Bir f biri bulayım. bir eksi iki eksi bir. bir bir daha iki, ikinin karesi dört, eksi dört çıktı. Şimdi bir de c'yi bulmam lazım ama c x'in katsayısı. Ha, x'in katsayısını bulabilmek için buradan ne yapabilirim? Şöyle fx'i şöyle bir açayım ama dağıtmayacağım. Şöyle açıyorum şurayı. X kare artı iki x artı bir, hepsini dağıtmama gerek yok. Şunu kimle çarpsam x'li terim gelir buradan. Şunu kimle çarpsam x terim gelir buradan. X'li terim toplamda eksi üç oluyor. Bakın eksi üç oldu katsayısı. Tek tek dağıtsanız da bu çıkacaktı. Yani şunu kimle çarpsam x'li terim gelir. Buradan x küp gelir. Buradan x kare gelir. Buymuş o zaman. Bunu kimle çarpsam şununla çarpsam. Bir x'li terimin katsayısı da eksi üç oldu. Demek ki c'miz eksi üç zaten f bir hazırda bekliyor. Eksi dört de hatırlarsak. Eksi dört ile eksi üç toplarsak doğru cevabımız D şıkkı yani eksi yedi oluyor. Bu testimizi bitirdik. Diğer teste geçelim bakalım. Şöyle e, şu tarafa geçiyorum. Evet, yine dördüncü dereceden bir polinom fonksiyonu görüyorum yukarıda. Tabi dikkatle baktığımızda eksi iki kök, e, o zaman içinde x artı iki var. F. Bir kök içinde x eksi bir var. Bir de çift katlı kök x eksi üç var. sıfır verdiğinde nereye gittiğini bilmiyorum ama en son sistemi birinci bölgeden terk ettiği için e, başına yazacağım a sayısının pozitif olduğunu biliyorum. Fakat ona da gerek yok. Zaten bir demiş. Bakın buraya bir bakın, en büyük derecenin katsayısı bir. Burada en büyük dereceler çarpılırsa, bu arada kareyi unutmuşuz. Bu da kare olacak. T çünkü. Burada a'nın da bir olduğunu anlıyorum. Yazmama gerek yok. Şunu çarparsam buna eşit olacak. Buradan c'yi istiyor. X kareyi istiyor. Bakın x karenin katsayısını. Nasıl bir oyunla bulabiliriz? Şöyle yapalım. Mesela şunu bir dağıtalım. Buradan bir x kare gelecek. Eksi x artı iki x artı x olacak. Bir de eksi iki. Şöyle dursun. Hepsini dağıtmayacağım. X kare eksi altı x artı dokuz oldu. Şimdi soruyorum. Seni kiminle çarparsam x kare gelir? Bununla dokuz x kare. Seni kiminle çarparsam x kare gelir? Şununla altı x kare. Seni kiminle çarparsam x kare gelir? Şunlardır x kareler. Topladığımızda sadece bir tane x kare kalıyor. Çünkü burası eksi sekiz x kare. Demek ki x karenin katsayısı olan c buradan bir, yani C şıkkı sorumuzun cevabıymış. İkinci soruya geçelim. Bakalım orada ne soruyor? Ekranda birazcık sağ almam gerekir galiba. Tamam. Yine bir grafik vermiş. Bakın eksi bir kök. Eksi bir burayı sıfır yapacak. Bu çift katlı kök, o da burayı sıfır yapacak. O zaman x yerine eksi bir yazarsam eksi a artı b eşit sıfır olmalı. X yerine üç yazarsam üç artı c de sıfır.
Demek ki B A'ya eşit, bu kesin. B neymiş? A'nın ta kendisi. Unutmayalım. C de eksi üçmüş. Bir de sıfır verdiğimde bire gitmesi lazım. X'e sıfır verdiğimde bu B, X'e sıfır verdiğimde C kare, bunun da bir olması lazım. C zaten eksi üçtü, karesi dokuz. dokuz B eşit birden B buradan bir bölü dokuz olur. Ki o da A'ya eşit. O zaman A yerine bir bölü dokuz yazıyorum. C yerine eksi üç yazıyorum. Artı B yerine bir bölü dokuz yazıyorum. Ne olur? Eksi üç artı bir bölü dokuz oldu. Nasıl olsa paydalar aynı. Topladığımda eksi iki bölü dokuz, yani B şıkkı bu sorumuzun doğru cevabı oldu. Sağ üste geçelim. Üçüncü sorudayız. Bakalım orada neyi sormuş? Şöyle bir fonksiyon verilmiş. Tamam. Yine aynı mantıkla tabii burada türev kullanacağız. Çünkü türevi sıfır yapan ekstremumu biliyorum. Bu denklemin bir tane reel kökü var. Eksi bir, bir de türevini sıfır yapan üç var. Denklem bu formatta. Eksi biri koyalım yerine. Eksi a artı iki artı üç artı b sıfır olacak. Bundan eminim. Çünkü kök. Eksi biri koydum yerine. Evet. O zaman ne oldu burası? Burası beş oldu. Bunları da diğer tarafa atayım. beş eşittir a eksi b. Bu elimde dursun. Bir de bunun türevini aldığımda üç a x kare ekstremum apsisi ya da eğim sıfır. Teğetin eğimi üçte. O öyle de bakabilirsiniz. Ya da ekstremum her türlü birinci türevi sıfır yapacak. üç a x kare artı dört x eksi üç birinci türev ya bu. Birinci türevi üç koyduğumda sıfır yapmalı. dokuz kere üç yirmi yedi tane a. üç yazdım. on iki eksi üç eşit sıfır. yirmi yedi a eşit. Burası dokuz eksi dokuz. A eşit eksi dokuz bölü yirmi yedi. Tabi sadeleştirirsek üç ile eksi üç bölü dokuz ile eksi bir bölü üç oluyor. A'yı buldum. Şimdi burası beşti. A eksi bir bölü üç geldi eksi B'den. Bu da buraya gelsin. beş artı bir bölü üç ne yapar? on altı bölü üç yapar. O da eksi B'ymiş yani. B'miz de eksi on altı bölü üç çıktı. Dikkat edelim. B'yi de eksi on altı bölü üç bulduk. Peki ne istiyorsun benden? B'yi eksi on altı bölü üç olarak yazmamı, A'yı da eksi bir bölü üç olarak yazmamı istiyor. Bunlar artı oldu. üçler gitti. Doğru cevabımız on altı yani E şıkkı oldu. Peki geçelim son sorumuza. Türevin son sorusu. Dediğim gibi genel tekrarlar gelecek. Ezber bozanlar gelecek. Ama gerçekten herhalde bu yirmi dördüncü video oldu türevle ilgili. Bayağı ayrıntılı konuşmuş olduk. Ne diyor? Şekilde grafiği verilen üçüncü dereceden bir polinomun yerel maksimum noktasının apsisi. Bir kere eksi bir çift katlı kökse içinde x artı birin karesi var. Çarpı üçüncü derece olduğunu biliyorum. İçinde bir de x eksi üç var, bir de a var. Bu f fonksiyonu diyelim biz buna. Şimdi sıfır verdiğimde ikiye gidecek gene. O zaman sıfır yazıyorum. A çarpı sıfır verdiğimde bir oldu. sıfır verdim eksi üç oldu. O da iki oldu. Yani a eksi iki bölü üç oldu. Demek ki fx fonksiyonu Eksi iki bölü üç tane x artı birin karesi çarpı x eksi üç. Şimdi tabii ekstremum dediğine göre türev alacağım. Tabii türevde katsayıdan korkmayın. Bunun bir zararı yok. Durabilir. Türevini alırken hani eksi iki bölü üç başta dursa ne olacak? Nasıl olsa ben sonuçta sıfıra eşitleyeceğim. Türevini alayım. Birincinin türevi, evet, indirdim aşağı. İçinin türevi bir çarpı ikincinin kendisi artı birincinin kendisi çarpı ikincinin kendisi. Burada paranteze alacağım x artı bir var. Fark etmişsinizdir. Eksi iki bölü üç başta dursun. Şurada x artı bir parantezine çekersem şu gitti, ne geliyor? iki x eksi altı geliyor. Bu işlemleri yaparken korkmayın. Bir tanesini çekerseniz diğeri x artı bir olarak kalacak. Şimdi burayı sıfıra eşitleyeceğim. Tabii eksi üç bölü üç, iki bölü üçün anlamı yok sıfıra eşitlerken. Burada x artı bir kaldı başta. Şurada da üç x eksi beş kaldı. Bakın dikkat edin. Eksi bir de kök olabiliyor. Ee, beş bölü üçte. E, grafiğe bakarsak zaten eksi birin ekstremumun apsisi olduğunu görüyoruz. İşlemi de onaylamış olduk. Diğer ekstremum tablo yapmana gerek yok. beş bölü üç olduğunu görüyorsun zaten sıfır. Zaten o noktanın apsisini istiyordu. Yerel maksimumun apsisi beş bölü üç. Yerel minimum niye sorsun? Gözünün önünde görüyorsun zaten, değil mi? Peki. O zaman doğru cevap C şıkkı, yani beş bölü üç oldu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.